Her yeri çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ile dört diyara canım, güneş topla benim için. Haber ile kırk diyara canım, güneş topla benim için. Umutların arasından, kirpiklerin karasından, umutların arasından, kirpiklerin karasından, döşte bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Döşte bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Seher yeli yeryüzünden, havadaki kuş izinden, seher yeli yeryüzünden, havadaki kuş izinden, geceleyin gün, geceleyin, geceleyin gökyüzünden, canım güneş topla benim için. Geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Güneş topla benim için, güneş topla benim için.